Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli, çok kolay yapımı bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek ip. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz ip numaralarını. Şöyle yazmanın içindeki bütün tonlardan kullandım. Rengarenk bir oya yapımı olacak arkadaşlar. Bu iplerinizden yoksa polyester naylon iplerinizle de yapabilirsiniz bu oyayı. Evet, şöyle zemini de çağla yeşili 548. Evet, oyamızın yapımına geçelim. Öncelikle ipinizin markası ne olursa olsun ipinizi esnekliğini başta alıyoruz arkadaşlar. İyicene alalım ki bunlar size düğümünüzün kolay kilitlenmesini, pırpırlarınızın dönmemesini ve deliksiz zürafa yapmanızı sağlayacak. Çünkü buralarda yaptığımızda düğümü sıkmak için çok çekiştirdiğimiz için esnekliğini alıyoruz, çünkü çektiğimiz için iyice sıkılansın diye. Başta bu işlemi yaparsak kolayca kilitlenecektir. Tavsiye ederim. Uyguladıktan sonra kendiniz de kolaylığını anlayacaksınızdır. Oyamızın alt yolu bu şekilde. İsmi mum oyası arkadaşlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Yani yeni öğrenen arkadaşlarım da kesinlikle kolaylıkla yapabilir. Tabii pırpır alışkanlığını edindikten sonra. Evet, öncelikle bir tane zürafa ile başlayalım. Zürafamıza geriye alalım. Ben bir tık yakınlaştıracağım kamerayı şöyle daha güzel ip atmalarımı görün diye. Bu 26 numara ucu küt bir iğne arkadaşlar. Şöyle deliği de büyük. Etamin iğnesi olarak tuhafiyelerden satın alabilirsiniz. Bakın parmağı batmadığı için tiftiklemiyor. Tiftiklediği zaman biliyorsunuz ki ipin katlarını da açıyor. Yazmanın telini de çıkarıyor. Normalde zürafa iğnesi kullanıyorlar bunu diğer arkadaşlarım ama elime çok uygun bir iğne olduğu için ben işlemesini de yapıyorum. Standart olarak sosyete iğnesi alabilirsiniz. O bir tık daha uzundur, inceliği aynıdır. Bu ayarda olmalıdır iğne oya iğnesi. Sosyete iğnesi olarak tuhafiyelerden de alabilirsiniz. Siyah pakette oluyor. Ucu sivri onu sadece.
Düğümü sıkmadan pırpırımızın boyunu ayarlıyoruz. Bakın. Şöyle ayarlayalım. Şu düğümle birlikte pırpırı şöyle sıkalım. İpimizi hafif sağ yukarıya doğru çekelim. Bakın kalıp gibi pırpırımız oldu. Şimdi şu iki parmak şuradaki yeri hafif yukarıya çekiyorum. Boyunu ayarlayabilmek için. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlayıp tutuyorum ve ipimi çekiyorum yukarıya doğru. Sağ yukarı arkadaşlar, dimdik yukarıya değil. Sağ yukarıya çekerseniz kolayca kilitlersiniz. Bakın düğümü sıkmadım. Diğerleriyle aynı boy tutuyorum bu şekilde. Bakın. Tutup sıkıyorum ve kilitliyorum. Bu kadar basit. Dönmeyen pırpırlarınız bu şekilde olur. Şimdi bunları tek tek iğnenin üstüne topluyorum arkadaşlar. 3 taneyi iğnemin üstüne topladım. İğnedeki ipim burada. Diğer ipimi iğnenin üstüne, iğnedeki ipimi de altından çevirerek <clears throat> hepsini topluyorum. Böyle bir görüntüsü oluyor. Zeminde benim zürafa sayıma göre 2 tane atlıyorum. Seyrek yapıyorsanız bir de olabilir. Benim zürafalarım sıkı ve 2 yapıyorum. Şurada hafif şöyle bir verev olmalı görüntü. Düğümü sıkmadan önce bakın şurayı şöyle bir tepecik oluşsun ki buralara da mumlarımızı yapacağız. Alt yolumuz bu şekilde arkadaşlar. Bir zürafa geriye alalım. Bu bilgiler yeni öğrenen arkadaşlarım için. Daha da yavaş izlemek istiyorsanız videonun sağ üst köşesinde çiçek şekline benzeyen ayar kısmı var. Orada oynatma hızından 0.25 veya 0.50 olarak basın. Çok çok yavaş ip atmalarımı izleyebilirsiniz. İğnemin üzerine toplayıp hepsini bir araya alacaktım ama şimdi şöyle geriye çıkacağım. Yanlış yaptım. <clears throat> Kamera karşısında olur böyle şeyler. Elim ileride çünkü arkadaşlar. İpi doladığımı sandım. Çok hızlı, seri bir iş çıkarabilirsiniz bununla kesinlikle. Hemen çeyizlik böyle hediyelik olarak yapabileceğiniz çok çok kolay. Gerçekten yapımı hızlıca oldu. Ben akşam örneği çıkardım. Hemen 5 dakikada bir karış yeri yaptım.
Yani pırpır alışkanlığınız varsa tabii bu seri üretimi yapabilirsiniz. Bakın alt yolumuz bu şekilde olacak. Üstlerimiz de böyle olacak. Sıradaki rengim sarı. Sarı rengimi hemen takacağım. Bakın ipimizi açarken esnetme işini yapıyoruz. Bakın şöyle esnekliğini alıyoruz gerdirerek. Şimdi sıradaki rengim sarıydı. Şu iniş yaptığımız yere ipimiz önümüzde olsun. Kısacık bir yapalım şöyle. İpim önümde, düğümümü attım. Buraya 4 tane pırpır yapalım. Alttakileri 3 yapmıştık. Burayı bir tık fazla 4 tane yapacağız. Zürafalarınız büyük olursa daha tok duracaktır. Bir de iğneye topladığınızda görüntü olarak güzel olacaktır arkadaşlar. Çok büyük değil tabii ki de, bakın. Şöyle bir pırpır. Kocaman pırpırlar değil bunlar. Rengarenk olduğu için arkadaşlar şu an mesela sarı ipim takılı ya. Kaç rengim var? 2, 4 tane rengim var. 3 tane atlayıp sarıları yapıyorum öncelikle. Ondan sonra diğer rengimi takıp hemen sarının yanından, bütün sarıların yanından ip bitene kadar bu işlemi devam ediyorum ve çabucak bitiyor. Gerçekten inanamazsınız o sıralamayı yaptığınızda. Her defasında geriye geliyoruz ama bitire bitire yaptığımız için bir tık uçlu bırakalım ki böyle hani mum görüntüsü olsun diye şöyle böyle tam dibinden kesmeyin. Bakın 3 tane atlayıp diğerini <clears throat> hemen şuraya yapalım. Sıralama, yani kaç tane renginiz varsa kendi renginizden haricindeki sayıları atlayarak yapın sıradaki mumunuzu.
Sanırım bu hata kaldıran bir örnek. Bakın baştaki pırpırımı diğer kadraja bakarken büyük kaçırdım. Bakın hata, yani bunu yeni öğrenen arkadaşlarım da kesinlikle yapabilirsiniz. Hata kaldırır. Şu an bunu topladığımda zaten orada belli olmayacak. Büyüklük küçüklük önemli değil. Bakın hiçbir fark olmadı. Uçlu bırakalım. Özelliği böyle yanıyor gibi görünmesi. Bakın ne kadar güzel, ne kadar kolay bir model. Çıtı pıtı. Yani böyle düz yazmalara da çok güzel olacaktır eminim. Böyle rengarenk. Dilediğiniz renk yazmaya, dilediğiniz yakışan renkleri istediğiniz sayıda koyabilirsiniz böyle. Bakın ne kadar tatlı, ne kadar kolay. Gerçekten yeni öğrenen arkadaşlarım kesinlikle yapın, deneyin. Çok hata kaldıran bir model. Sadece şu iniş yaptığınız yerleri güzel inerseniz böyle muntazam inişler yapabilirsiniz. Bakın şurada ütü hatası olmuş. Ütülerken ters dönmüştü. Birden ütüledim. Bacağı kırıldı. Yani dediğim gibi işlemede hata yapmadığınız sürece ütüde de yapabiliyorsunuz. Yani olabiliyor böyle şeyler. Bizim de başımıza geliyor arkadaşlar. Üzülmeyin. Zamanla eliniz düzelecek. Sizler de yapabileceksiniz. Şöyle sağdan sola çalışan arkadaşlarıma da ekran görüntüsü alabilirsiniz. Fiyat bilgisine geçelim. Arkadaşlar bu yapımı gerçekten çok kolay. Yani ben bunu yapsam bir günde şu altını yaparım. 1,5 günde de şunlara veriyorum. Hadi 1,5 olsun. Toplamda 2,5-3 günde yapabileceğiniz. Tabii eliniz alışkın olan arkadaşlarımdan bahsediyorum. Pırpıra alışkın olan arkadaşlarımdan. Yani 3 günde yapılabilecek. Hatta 2 günde çoğu hızlı olan iğne oyacılar kesinlikle. Yani zürafanız böyle sıkı değilse tabii bu seyrekliği daha çok gün sayısını azaltabilirsiniz. Gün sayısı önemli değil. Yapımı zevkli olsun. Böyle de kolay olsun. Yapılır arkadaşlar. Fiyat bilgisine geçelim. Bu şekilde bir oyanın fiyatı ortalama işçiliği olan bir arkadaşım en az yani işçilik ücreti olarak 500 TL'den yapabilirsiniz. Zaten iğne oyası el emekleri piyasada 500 TL'den başlıyor işçiliği ortalama güzellikte olanlar. Yani böyle kolay, işçiliğiniz güzelse de böyle de kolay bir örnekse de bu fiyatlardan başlatabilirsiniz.
Sadece işçilik ücreti arkadaşlar. Yazma karşı tarafa ait. Yazma fiyatı da, yani yazma da sizden olacaksa da yazma fiyatını da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Yani işçiliğiniz dediğim gibi yeni öğrenen bir arkadaşımızsanız, acemiyseniz de 250-300 TL'lerden işçilik ücreti olarak yapabilirsiniz. Fiyat bilgisi fikir amaçlı arkadaşlar. Benim verdiğim fiyat bilgileri Instagram'da sayfaları olan bir piyasa oluşturmuş arkadaşlarımın fiyatlarındandır. Lütfen çevreye yaptığınız fiyatlarla kıyas yapmayalım. Eğer çok geliyorsa da öğretiyorum. Birçok video çeken arkadaşlarım var. Onları izleyerek de öğrenip yapabilirsiniz. Kurslara da gidip öğrenebilirsiniz. Fiyatlar çok geliyorsa arkadaşlar. Bu da bir tavsiyedir. Bu tarz modellerin devamı için bana destek verirseniz, yani beğenip yorum yapıp bu videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum arkadaşlar. Destek verirseniz birlikte hep beraber püf noktalarıyla çok güzel videolar çekmeye devam edeceğiz inşallah. Yapan herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.